Evet arkadaşlar, bakın Fransa'dan iki şeyi deneyeceğim. Birincisi bu. Fransa'dan gelenleri deniyorum. Birincisi bu. Bunun tadına bakacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar şunu. Arkadaşlar bunu açtım. Bunu buradan çıkartmak istemiyorum. Çıkartmasam yok, hiç olmaz.
Nerede oğlum? Al.
Hı? Kağıdıyla sarmışlar folyo kağıdı. Bir parça alacağım arkadaşlar. Açayım.
Ben o senin bacağı kafayı taktım.
Bant olsa sarardık da bilmiyorum bant falan.
Evet evet saracağım şimdi.
Aldım bant.
Aha.
Arkadaşlar açtım. Bir dur.
Sade senin işin olmayacak ha, paketleme benim işim de olsun.
Hadi olsun be adaşım, kıskanma.
Arkadaşlar.
<laughs>
Sade senin işin mi olacak paketleme?
Beş.
Aa, çok severim paket işini.
Onda on
Ben de çok severim.
puan.
<laughs> Biz ondan seninle çok anlaşırız.
Bak. Ha, o başladı şimdi.
Sevdim he. Baya iyi. Ondan on puan. Gördüm. Bir tane daha, bir tane daha yiyeceğim arka.
Korkmasınlar.
Arkadaşlar. Bir tane daha yiyeceğim.
Şey, Cuma geldi ya onda.
Bir tane daha yiyeceğim.
Dövmeden vurdum. Bir tane sola döndüm.
Çıkarayım dedin yani.
He. Bir gece öncesinden çıkarayım.
Bakın neden.
Yine ver komşu. Bu benim kafamı beni gıcıkladı böyle salak tavuk gibi.
Bakın. İkincisi de arkadaşlar ikincisi de bakın ikincisi böyle.
Aa.
Dur ya.
Oh be Merve.
Arkadaşlar dur.
Daha başka perde bulamadı mı kızcağım?
Ee, gelinimine verdi güzel olsun.
Böyle bir tane. Böyle bir tane kule var arkadaşlar bir de. Ben bunu bantlayacağım ya. Şu çikolatayı. Şunu.
Arkadaşlar ikincisi de e, Fransa'da olan şu kule.
Kalsın da görek.
Hepsini Fransa'dan aldık. Bakın şu da Fransa'daki kule arkadaşlar. Bir like, bir abone olun. O kadar ya. Bir Fransa'ya gittik. Allah'ım. Oğlum kırdım lan camı bildiğin. Dur hemen. Hadi. Baş maş dedim ya. Abone olmayı unutmayın. Ama ben neden geçtim? Yok, hiç sıkıntı yok. Bakın bir tanesi de bu arkadaşlar. Bunu ya ya beş bin T L. Çünkü çikolata değil. <laughs> Hadi bay bay.